Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kasım'ın yirmisi arkadaşlar ve ben şöyle küçük bir video çekeceğim ve paylaşacağım sizler için. Ee, şimdi ben sezonun ilk dalını gördüm, yani böyle sıfırdan başlayan bir dal. Yani yan dalları daldan <laughs> saymıyorum dermişim. Yan dalımız buradaydı arkadaşlar. Bunu da size göstermiştim, bakın. Buraya keki macunu sürmüştüm ve e, bilmiyorum bir süre sonra canlandı ama keki macundan hemen sonra değil. Yani bilmiyorum, kendisi ya canlanmak istediği için diyeceğim. Ee, şöyle bir göstereyim arkadaşlarım size. Orkideleriniz, orkidelerim e, sizin de bildiğiniz gibi en, çok, en son çektiğim videoda da olduğu gibi e, gayet iyiler. Şöyle gösteriyorum ve içlerinden şu an yan dal vermiş güzelliğimi sizlere göstereceğim. Bakın bakın bakın, en çok merak ettiğim güzelliklerden birisi. Şöyle arkadaşlar size şöyle alayım. Biraz da dikkatli olmak şartı ile. İlk dalımı sizlere gösteriyorum arkadaşlarım. Bakın. Bakın. Yani dal görünmüyor. <laughs> Şimdi böyle bakın deyince de bilmeyenler orada eminim bir şey arıyorlar, bir çıkıntı ama şurada kesik görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu dün gördüm. Ee, nişanımız vardı, gelenimiz gidenimiz oluyor derken e, videosunu çekemedim. Sadece kesik şeklinde bir açılma vardı ve bu mutluluk bana yetti yani. Ee, ben evet sezonun ilk dalını almış bulunuyorum. Bu orkideme çok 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 teşekkür ediyorum verdiği bu mutluluktan dolayı. Bakın arkadaşlar, yeter ki bir dal versin. Gerisi o kadar hızlı geliyor ki inanamazsınız. Dün içindekini göremiyordum. Bugün ben yakından baktığımda neredeyse görüyorum. Burada kesik şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Ha, dalla kökün e, çıkma sırasındaki fark nasıl derseniz, e, kök böyle yaprağı eze eze çıkıyor. Bir yumru şeklinde patlatarak böyle, e, nasıl söyleyeyim, yuvarlak parlak bir şekilde çıkarken dal kendine böyle bir çizi, çizik atıyor resmen. Kesik şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Yani benim hiç şüphem yok ki oradan gelen kesinlikle dal. Şöyle arkadaşlar böyle küçük bir video çekip size ilk gelen dalımı göstermek istedim. Mutluluğuma ortak olursanız çok sevinirim. Orkidelerimde bulunan bütün gelişmeleri, yaptığım sulamaları, onların gelişimlerini bu şekilde size videoya çekip sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen küçük bir aboneliği esirgemezseniz <laughs> çok sevinirim. Ee, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacım var. Böyle arkadaşlarım bakın ilk dalım ve yaptığım sulamaları, her şeyi sizinle paylaşıyorum. Gübre verdim. Yapraktan en son Root Power verdim. Çünkü köklerini yakmayayım diye. Bu çok susamış bir orkideydi. Buna sade su vermiştim en son. Yapraktan gübreleme yaparken çok susayanlara da normal bir su vermiştim arkadaşlar.
Ve bu birkaç gün arayla gördüm ki bu güzelimde bir dal var. Bakalım başka hangilerinde dal olacak. Bunları merakla bekliyorum ben. Ee, siz de merak ediyorsanız lütfen kanalıma abone olup, abone olup e, beni izlemeyi unutmayınız. Bütün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, e, güzel orkideler diliyorum. Ve keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Yeniden e, videolarımı çekinceye dek <laughs> nasıl toparlayayım burayı? Yeniden kavuşuncaya dek e, görüşmek üzere. <laughs>